İyi günler sevgili BBN Haber izleyicileri. KONYASPOR transfer gündemiyle sizlerle beraberiz. Tabii Konyaspor için 2024-25 sezonu hazırlıkları Konya'da başlamıştı. Birinci etap kamp çalışması. Daha sonra Yeşil Beyazlı ekip Kayseri'ye giderek ikinci etap kamp çalışmasına devam etti ve Konyaspor belli bir gün izne ayrılacak ve daha sonra Slovenya kampı için tekrar Kayacık'ta toplanıp yaklaşık bir haftalık 10 günlük bir zaman dilimi için Slovenya'ya giderek kamp çalışmalarına devam edecek. Tabii Konyaspor'da bir yandan transfer çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Yeşil Beyazlı ekip transfer sezonunun en hareketli kulüplerinden bir tanesi oldu. Şu ana kadar kadrosuna 5 isim dahil etti Yeşil Beyazlı ekip. Ufuk Akyol, Yusuf Erdoğan, Tunahan Taşçı, Pedrinho ve Kalusic transferleriyle şu ana kadar dış transferde 5 isim ile kadrosunu güçlendirdi. İç transferde de Uğurcan ile Oğulcan'la da sözleşme yenilemiş oldu Yeşil Beyazlı ekip. Tabii Konyasporlu taraftarların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi ise forvet ve sağ bek transferi. Bu anlamda da yönetimin ciddi bir titiz çalışmasını olduğunu da belirtmiş olalım. Tabii Konyaspor için geçtiğimiz gün çok olağan dışı bir durum yaşandı. Bildiğiniz üzere Bilas transferinde Konyaspor oyuncuyu buraya getirmesine rağmen anlaşamadı ve sonra oyuncuyu ve menajeriyle birlikte Konya'dan göndermiş oldu. Tabii bu transfer kamuoyuna işte menajerinin ekstra ücretler, ekstra istekler doğrultusunda olduğu söylendi yönetim tarafından, ancak bizim de hem yönetim tarafından hem de başka kaynaklardan edindiğimiz bilgiler neticesinde Bilas transferinin doktor onayı olmadığı ve bu yüzden sağlık kontrolünden geçemediği için, böyle bir risk alınmadığı için imzalar atılmadan yolların ayrılmasına sebep oldu. Tabii bu bilgiyi burada ilk kez paylaşmış oluyoruz. Bilas transferi menajer isteği doğrultusu dışında Doktor Gökhan Bey'in sağlık raporuna onay vermemesi nedeniyle gerçekleşmediği tarafımızca tabii araştırmalar sonucunda teyit edilmiş oldu. Konyaspor Bilas transferine kadar forvet bölgesinde Umut Nayır, Serdar Dursun, hatta son günlerde ismi sıkça sosyal medyada anılan Ahmet Hassan ile ilgili bir takım çalışmalar gerçekleştiriyordu. Bu doğrultuda Serdar Dursun'un İstanbul'dan çıkmak istememesi ve bu yönden de ailesinin Konya'ya gelmek istememesi nedeniyle transferi biraz açıkçası sekteye uğratmış oldu. Bu anlamda Konyaspor yönetimi diğer isimlere yöneldi. Umut Nayır üzerinde ciddi bir çalışma var Konyaspor'un. Bugün edindiğimiz bir bilgi neticesinde Umut Nayır'ın Konyaspor'a gelmeye sıcak baktığı ve bu anlamda menajeriyle Konyaspor yönetiminden özellikle Ömer Başkan'ın bizzat kendisinin devrede olduğu ve transferi bitirmek için Fenerbahçe Başkanı ile ikilinin yine bir görüşme yapması bekleniyor. Bu anlamda Umut Nayır'ın transferi konusunda Konyaspor yönetimi hem ziyaret hem ticaret babında bir görüşme yapması bekleniyor Umut Nayır üzerinde özellikle. Önümüzdeki günlerde bu anlamda eğer ücret konusunda da herhangi bir pürüz çıkmaması durumunda Umut Nayır'ın yeni sezonda Konyaspor formasını giymeye sıcak baktığını Belirtebiliriz. Tabi bu anlamda Ali Çamdalı'nın da özellikle istediği ve bizzat görüştüğü isimlerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Forvet transferi konusunda Konyaspor şu anlık Umut Nayır üzerinde tabi yürüyor ancak alternatiflerini de hazır tuttuğunu da belirtelim. Sosyal medyada Ahmet Hasan üzerinde çok büyük bir gündem oluşmaya çalışıldı. Özellikle bonservisinin elinde olması, şu an boşta olması Konyasporlu taraftarları oldukça heyecanlandırdı. Yönetimin bu konuda bir çalışması var mı diye soracak olurlarsa taraftarlarımız, Konyaspor taraftarı, bu anlamda yönetimin şu ana kadar herhangi bir resmi girişimi olmadı açıkçası. Ahmet Hasan'ın da menajeriyle ve Türkiye'deki temsilcisiyle de geçtiğimiz gün bir görüşme yaptım. Bir mesajlaşmamız oldu. Ahmet Hasan'ın Konya'ya, Konya şehrine karşı olan duygularının hala ilk günkü gibi olduğunu ve burada gerçekten güzel günler geçirdiğini, güzel arkadaşlıklar edindiğini, Konya şehrini, Konya taraftarlarını sevdiğini tekrardan belirtti ve bu anlamda tabii o zamanki oyun anlayışında bazı problemler yaşadığını da söylemiş menajerine. Çünkü o dönem çok fazla forma şansı bulamıyordu ve burada kendisinin kısıtlandığını iddia ediyordu. O anlamda tekrardan Konyaspor formasını giymeye sıcak baktığını ve herhangi bir teklif gelmesi durumunda da bu teklifi seve seve tekrardan kabul edebileceğini de buradan ilk kez belirtmiş olalım. Ahmet Hasan için bir girişim yok ancak Konyaspor yönetimi transfer listesinde olan bir oyunculardan bir tanesi ve bu anlamda da yönetimin eğer Umut Nayır konusunda bir olumlu dönüş almazsa Ahmet Hasan'a da yönelebileceğini de buradan belirtmiş olalım. Tabii Konyaspor için forvet bölgesi kadar en önemli konulardan bir tanesi de sağ bek. Bu anlamda da tabii biliyorsunuz Cebrail Karayel ve Ahmet Oğuz ile sözleşmeler yenilenmedi ve her iki oyuncu ile de yollar ayrılmıştı. Bu anlamda yönetimin ciddi bir çalışması olduğunu da belirtelim. Özellikle bu bölgeye çok önem veriyor Ali Çamdalı ve Konyaspor yönetimi. Burada hata yapmak istemiyor. Çünkü son iki sezondur Ahmet Oğuz ve Cebrail Karayel üzerinden Konyaspor taraftarı ve teknik heyetleri gerçekten istenilen performans, istenilen verimi bir türlü alamamıştı ve özellikle Skubic'ten sonra bir türlü orası dikiş tutmadı ve bu anlamda Konyaspor yönetimi burayı biraz daha detaylı analiz edip ona göre bir takviye yapmayı, hatta gerekirse iki takviye yapmayı da düşündüğünde belirtelim. Ancak şöyle bir dipnot da ekleyelim. Konyaspor hazırlık maçlarında ve özellikle Kayseri'deki bazı taktik antrenmanlarda Uğurcan Yazgılı deneniyor sağ bek bölgesinde. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz sezonlarda, geçtiğimiz maçlarda Uğurcan Yazgılı çoğu maçta da joker olarak görev yapıyordu ve sağ bek bölgesinde de oldukça fazla maçlarda görmüştük Uğurcan Yazgılı'yı ve yeni sezonda da muhakkak yine kendisini o bölgede görebiliriz. Ancak Konyaspor yönetimi eğer kesenin ağzını açıp iki transfer yapacaksa özellikle sağ bek bölgesinde Uğurcan Yazgılı orta sahada ve yine savunmanın göbeğinde sıklıkla görebiliriz. Ancak bir tane Konyaspor yönetimi şu an bir tane sağ bek transferi gündemde. Görüşülen birkaç isim var. Temasta olan birkaç isim var. Ancak şunu belirtelim. Yönetimin özellikle bu konudaki düşüncesi, ısrarı, ismi sır gibi saklanıyor. Çünkü Diğer transferlerde çok fazla, bazı transferlerde fiyat artışı olduğu için isim hemen sosyal medyaya düştüğünde fiyat artışı olduğunu belirtip bu konuda biraz bu bölge için, özellikle sağ bek bölgesi için biraz titiz davranacaklarını, özellikle bilgilendirme konusunda da biraz kısıtlı olacaklarını ifade ettiklerini de belirtelim. Ancak görüşülen iki isim var. Yerli ve yabancı iki isim var. Ancak imza aşamasına gelmeden hani kulübün menfaatini de, tamam biz gazeteciyiz, bizim işimiz bilgi vermek, haber vermek, ancak kulüp menfaati gereği de bazen bildiklerinizi bir süre kendinizde saklamanız gerekiyor ve bu anlamda da özellikle sağ bek bölgesi için Konyaspor'un biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve bu anlamda bazı iki isimle, bazı demeyelim iki isimle de görüşmeler son sürat devam ediyor. Önümüzdeki günlerde imza aşamasına geldiğinde ben bu bilgiyi de tekrardan teyit edeyim, İzleyicilerimizle buluşturayım. Konyaspor yönetimi şu an iki isim ile sağ bek bölgesi için iki isimle de temaslarını sürdürüyor ayrı ayrı. Eğer imza aşamasına gelinirse tabii yine bu bilgiyi ilk ağızdan BBN Haber izleyicileriyle buluşturmuş olacağız. Ancak şu an imza aşamasına gelmediği için isim vermek açıkçası kulüp için çok sağlıklı olmayacak. Bu anlamda da bu transferde önümüzdeki günlerde bazıları resmi olarak net adımlar atılacak diye eklemiş olalım. Konyaspor'un kaleci arayışı da devam ediyor tabii. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Kaleci Mehmet Erdoğan'la sözleşme yenilenmedi. Konyaspor yönetimi sözleşme yenilemedi. Yenilememesindeki sebeplerden bir tanesi de, en büyük sebeplerden bir tanesi Konyaspor yönetimi oyuncuyu ve temsilcisini Konya'ya çağırıp herhangi bir görüşme yapmıyor. Sadece başka hani anlatılanın dışında bir görüşme yapılıyor ve Mehmet Erdoğan'ın temsilcisi yeni sezonda belli bir süre resmi maçlarda oynaması gerektiğini, sözleşmeye eklenilmesi gerektiğini ifade etmesine rağmen Konyaspor yönetimi bunu kabul etmiyor ve Mehmet Erdoğan ile sözleşme yenilenmiyor. Tabii Konyaspor'un bu anlamda kaleci arayışı da devam ediyor. Biliyorsunuz ki Yakup Slovik ve şu ana kadar kampa katılmayan ve U19 milli takımında olan Deniz Ertaş bulunuyor Konyaspor'un A takım kadrosunda, kaleci kadrosunda. Bu anlamda Konyaspor'un bir kaleci arayışı da bulunuyor. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili de yine BBN Haber izleyicilerine, takipçilerine kaleci konusundaki gelişmeleri de aktarmış olacağız. Bununla beraber Konyaspor'un gelecek oyuncular kadar gidecek oyuncular kısmında da önemli adımların atılmasını bekliyoruz önümüzdeki hafta sonundan itibaren. Çünkü Konyaspor'un şu an mevcut yabancı kadro kısıtlaması da gündemde. Özellikle şu ana kadar yapılan 5 transferin ikisi yabancı ve Konyaspor'un mevcut kadrosunda da şu ana kadar 12-13 yabancı futbolcu bulunuyor ve bu anlamda yeni sezon kuralında 12 yabancı bulundurulmak zorunda kulüpler ve bu anlamda Konyaspor'un göndermek istediği oyuncuların başında geçen sezonun devre arasında gelen Sambo ve Moreno var. İkisiyle de görüşmeler devam ediyor. İkisinin menajerine de takım bulmaları konusunda yönetim direktif verdi ve çalışmalar devam ediyor. Konyaspor her iki oyuncu ile de özellikle Sambo'yu tamamen sözleşmesini karşılıklı olarak Feshedip göndermeyi planlıyor ve şu ana kadar %80 oranında da bir anlaşma sağlandı ve önümüzdeki günlerde yine Sambu'nun Konyaspor'dan ayrılacağını da buradan ifade etmiş olalım. Moreno için ise hem opsiyon, özellikle kiralık opsiyonu ve satın alma opsiyonu da gündemde. Konyaspor'un gelecek vaat ettiği oyunculardan bir tanesi ve oyuncunun kiralık gönderilmesi de açıkçası şu an gündemde, ancak takım bulunması konusunda da biraz problemlerin de yaşandığını da belirtelim. Çünkü Türkiye Ligi'nde çok fazla kendini ispat edememiş bir futbolcu. Özellikle geçen sezon çok fazla süre bulamadı, zaman bulamadı, şans bulamadı ve bu anlamda da kendi piyasasını çok fazla oluşturamadığı için Konyaspor şu ana kadar Süper Lig'den herhangi bir teklif bulmadı ve herhangi bir takım da bulmadı açıkçası. Birinci Lig veya yurt dışında özellikle menajerine bu konuda talimat verildi ve takım bulması konusunda Moreno da kendisine bu anlamda takım arıyor diye ekleyelim. Onun dışında Konyaspor'da Endao gelişmesi de çok sıcağı sıcağınaydı. Sezon sonunda, transfer sezonunun başlangıcında Rus ekiplerinin ilgisi olduğunu zaten yazmıştık. Ancak şu ana kadar Konyaspor'u tatmin eden bir rakam olmadığı için bir ikincisi de Ali Çamdalı Endao üzerinden kuracağı bir oyun sistemiyle özellikle kanatlardaki etkili bir performansıyla geçen sezonun ikinci yarısında iyi bir performans sergilemişti Endao ve Konyaspor Ali Çamdalı Endao üzerinden yeni sezonda da umutlu olduğu ve bu anlamda oyuncuya çok ciddi rakamlar gelmediği sürece oyuncuyu göndermek istemediğini yönetim tarafına bildirmiş oldu. Bununla beraber tabii gidecek olan oyuncular arasında sürpriz isimler de olabilir. Özellikle Prip üzerinden Konyaspor'un yine ciddi bir rakam geldiği sürece Prip'le de yollar ayrılabilir. Çünkü Konyaspor yabancı kontenjanını da azaltmak durumunda, bu anlamda bir çalışma da devam ediyor. O yüzden çok ciddi bir transfer süreci yaşanıyor Konyaspor'da. Son olarak da Marko Jevtovic Konyaspor'a dahil oldu. Konyaspor'un eski Sırp orta saha oyuncusu Enzonzi'nin boşluğunu eski oyuncularından Jevtovic ile doldurmuş oldu. Konyaspor böylelikle şu ana kadar 24-25 sezonunda 6 oyuncuyu kadrosuna katmış oldu. Bu anlamda genç oyuncular için de bazı gelişmeler yaşandı. Özellikle Ataberk ve Mehmet Ali, onun dışında Çağdaş gibi oyuncuların performansı merakla bekleniyor ve Mehmet Ali büyük ihtimalle kiralanacak. Eğer takım bulunmazsa menajeriyle görüşmeler yapıldı. Takım bulması konusunda görüşmeler devam ediyor. Eğer Mehmet Ali'ye herhangi bir birincilik veya Süper Lig'den takım bulunmazsa 1922 Konyaspor'a gitmesi kuvvetle muhtemel. Aynı şekilde Ataberk için de bu durum söz konusu. Kendilerine takım bulmaları istendi ancak her iki oyuncu da menajerlerine takım bulması konusunda talimat verdi. Eğer takım bulmazlarsa yine her iki oyuncuyu da 1922 Konyaspor'da kiralık olarak görebiliriz. Tabi bununla beraber Nafican Yardımcı da geçtiğimiz gün Şanlıurfaspor'a kiralandı. Sözleşmesi uzatıldı ve bir yıllığına Şanlıurfaspor'a kiralanmış oldu. Konyaspor'da tabi işin sportif kısmı kadar idari kısmı da elbette önemli. Özellikle kulübe gelir elde etmek için Konyaspor yönetiminin ciddi çalışmaları devam ediyor. Özellikle İsim sponsorluğu konusunda Tümosan ile yaklaşık 2 haftadır bir görüşme süreci yaşanıyor ve Konyaspor büyük oranda Tümosan'la da anlaşma sağladı ve Konyaspor'un kasasına da ciddi bir gelir gelmiş olacak. Çok ufak pürüzler kaldı, onu da belirtelim. Tümosan ile çok ufak pürüzler kaldı. Yani çok büyük bir aksilik olmazsa yeni sezonda da yine Konyaspor'un büyük ihtimalle isim ve forma göğüs sponsoru Tümosan olacak. Bununla beraber yine geçtiğimiz günlerde ilk kez BBN Haber takipçilerinin öğrendiği Konyaspor'a yeni bir sponsor daha gelmiş oldu. Yeni sezon formalarının şort arkasında Pama sponsor oldu. Çok Konyaspor'a ciddi gelir elde eden bir sponsorluk anlaşması oldu. Onun dışında Aksa ile yollar devam ediyor. Tabii Konyaspor'un maddi gelir elde etmek amacıyla yapmış olduğu bazı diğer görüşmeler de var. O görüşmelerin de önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşmasını bekliyoruz yönetim tarafından. Formalar demişken Konyasporlu taraftarların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi yeni sezon formalarının ne zaman satışa çıkacağı ve ne zaman tanıtılacağıydı. Tabii üretimine ve daha doğrusu formaların ne olacağı, nasıl olacağı tasarımlarına ta geçen sezonun sonlarına doğru başlanılmıştı. Ancak bazı süreçlerden dolayı bu formaların tanıtımı sekteye uğradı ve son olarak da Hamdi Parmak Konya Store'den, yani formalardan sorumlu yönetici 20 Temmuz itibariyle formaların tanıtımının yapılacağı ve Ağustos'un ilk haftasına doğru da satışa sunulacağını ifade etmişti. Tabii formaların fiyatlarının ise 1500 ile 2000 arası olması bekleniyor. Bu anlamda Konyaspor yönetiminin kulübe gelir elde etmek amacıyla yine yapmış olduğu bir fiyat politikası olarak göze çarpıyor. Formaların da 20 Temmuz'dan itibaren tanıtılması, lansmanın yapılması bekleniyor ve 4 ayrı çeşit olan formaların yönetim tarafından edindiğimiz bilgiler neticesinde gerçekten son yılların en iyi forma tasarımlarından bir tanesi olduğunu ve bu anlamda da Konyasporlu taraftarların beklediğine değecek nitelikte bazı formaların olduğunu ifade ettiler. Tabii bununla beraber Konyaspor'daki gelişmeler bu şekildeydi. Önümüzdeki günlerde yine herhangi bir durum söz konusu olduğunda gerek sosyal medya üzerinden gerek internet sitesi üzerinden BBN Haber izleyicilerini en iyi şekilde, en hızlı ve en doğru şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz diyelim. Herkese bizleri dinledikleri için, bizleri takip ettikleri için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.